İlimizde yağan yoğun kar yağışı sebebiyle Gamer'de kriz masası oluşturulmuş. Orada başkan yardımcımız görevli. Aynı şekilde makine ikmalde de Büyükşehir Belediye'mizde, Şanlıurfa İl Valiliğimizde, ilçe belediye koordineli bir şekilde e, bizler de tamamıyla alandayız. otuz beş iş makinesi, yüz elli personelle e, sürekli sayıyı da e, artırarak gidiyoruz. E, vatandaşımıza bizim buradan talebimiz, bu bir berekettir. Çok güzel bir kar yağıyor. Bugün ve yarın yağışlı görülüyor. Mümkün mertebe zorunlu olmadıkça dışarıya çıkmamaları. Bizler de alanda e, makinalarımızı, iş makinalarımızı yönetiyoruz. Zorunlu olma durumu hallerinde tüm makinalarımızla sahada olaya müdahale ediyoruz. E, vatandaşımızın duyarlı olmasını bekliyoruz. Tüm sahadaki çalışan tüm kardeşlerimize de e, kolaylıklar diliyorum.